Evet arkadaşlar, az önce kendi kendine beni videodan attığı için şu an videonun devamını çekiyorum. Yine Ajax vardı, iki sıfırdı. Az önce beni attı videodan, ben de bu videonun devamını çekiyorum. Geçen videoyla devamını yani. Az önce Beckham'la ay Bay Maikani ile inanılmaz orta sahadan neredeyse gol attıkmıştık. Sonra ilk yarı bitti ama beni attığı için ben de o videonun devamını çekemedim. Şu an başka videoyla gösteriyorum size. Yine Maikani oradan yine mi aynı golü atacaksın? Bayağı uzağa gitti. Pavard aldı kaptırdı, bir şey oldu orada. Kaleciyi açırttırdım, aldı mı? Evet. Kalecimiz aldı, verdi top pasını Maradona'ya. Maradona. Maradona bastıramadı, gitti. Demedi oradan. Sıkıştırdılar adamı ama Müller'in ayağına çarptı. Müller kontrolü çok kötü ama top yine bizde. Verdik pasımızı. Pavard defanstaki Ramsey'e doğru. Ramsey Alexandro'yu gördü. Golün asistini yapan önce Maikani'nin. Alexandro. Alexandro. Oradan geçse çok güzel olacaktı. Alexandro vuruyor. Kaleci. İkinci hamle gelir mi? Gelmedi. Pavard indirdi topu Maradona'ya. Maradona. Maradona Ramsey'e. Ramsey. Ramsey vuruyor. Geçmedi yine. Alexandro'ya gelmedi top. Alaba indirdi topu. Ramsey'e, Alexandro'ya verdi. Alexandro vuruş yine kalecinin üstüne. O videoyu atmasaydı telefondan çok güzel olacaktı ama attı beni videodan. Çekemedim videoyu. Ramsey! Ramsey, Ramsey, Ramsey. Yeah. Sol ayakla tam köşeye gol attı. Evet arkadaşlar, aşağıdan like ve abone atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Daha yeni başladığım için abonem sayısı çok az ama beni büyütmek ve bu araya katılmak istiyorsanız aşağıdan beğeni butonuna tıklayabilirsiniz.
Ramsey'e doğru yine. Ramsey vurmadı. Vallahi vurmadı. Bakın. Penaltı. Top çizgiden çıktı, penaltı. Bir şey oldu orada. Penaltı. Penaltı Müller kullanıyor. Müller'le tam köşeye bir atış yaptım. Ve gol. Tam köşeye mükemmel bir gol attık. Müller'le. Taraftarlar coşuyor. Penaltıdan mükemmel bir gol attık. O adamın kafasına indirmiş. Ama böyle onun acısını çekeriz. Çektiririz. Yine başladı maç. Oyuncularım kondisyonu çok çabuk bitiyor. Ramsey alabilir mi? Alamadı topu. Maradona kaleci oynadı adamlar. Ve Beckenbauer indirdi. İleride ama alma alma alma. Offside. Ramsey aldı topu. Alaba. Alaba Alexandro. Alexander. Pavard. Pavard olmuyor. Beckenbauer. Fol yok. Verdim Ramsey'e. Ramsey oradan da mı vuracaksın ama? Geçmedi defanstan. Alaba indirdi topu Alexandro. Alexandro. Alaba. Alaba gidiyor. Alaba gidiyor. Alabalık. Beckenbauer alamadı topu ama Pavard araya girdi orada. Mükemmel bir ara pası geldi. Verdim pasımı Thomas Müller. Ramsey. Alaba. Tekrar Alaba verdim Maykani. Maykani. Beckenbauer ileri atamadı topu. Kaleciyi açırttırdık ve mükemmel bir hamle kaleciden. Ramsey'e. Ramsey adam kaçmasını bekledi. Müller'i gördük orada. Müller. Müller. Müller direkt. Müller direkt. Müller direğe takıldı. Beckenbauer ileri oynadı. Maykani, Maykani son anda girdi. Gördüm Maradona'yı. Maradona, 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 Maradona. Kaçırıyor Maradona.
dört sıfır yeniyoruz. Ve doksan artı iki artık maç bitiyor. Ve iki harika golle maçı bitiriyoruz. Gol yemezsek, golü yemedik, evet. At top ileri ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. altı dakika olduğuna bakmayın, normalde on iki dakika, on dört dakika, on beş dakika falan. Çünkü geçen videonun devamı olduğu için yani aynı video. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone ve like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.